Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Nbminer e, dün çarpan kilidini tamamen kırdı. Miner'larda L H R kilidi tamamen kırıldı. Bugün de bir güncellemesi geldi. Daha stabil olması için, daha kararlı çalışma olması için. Ben de bugün e, normalde Windows'ta kazıyordum. HiveOS'a geçmeye hani karar verdim. Zaten bunu bekliyordum. Şimdi değerleri göstereyim. Bu üç bin altmış için iki tane üç bin altmışım var. Şimdi birine Riser taktım. Denemek için yapıyorum. Hepsini Riser'a geçireceğim. Yani tamamen Riser'a geçeceğim. Ee, bu da P C I Express üç sıfır e, uzatma kablosu. Birazdan güncellemeyi başlatacağım. Kararlı güncellemesiymiş. Şöyle güncellemeyi başlatalım. Yükseltmeyi gönderdim. Burada da ana ekranı duruyor. Artık e, hani kandırmaya gerek kalmayacak. Şöyle bir kandırma için aparat takıyordum. Sahte ekran. Şimdi buna bir buna pek gerek kalmadı. Şurada bir tane de üç bin altmışım var. Şey üç bin altmış diyorum. bin altı yüz altmışım var. Onu da buna ekleyeceğim. Böylelikle bunu da tamamen kaldırmış olacağım. Ee, <clears throat> bu videodan sonra iki tane Power Supply birbirini nasıl bağlarsınız onu göstereceğim. Böyle bir aparat kullanmadan tamamen kendiniz yaparak nasıl bağlayabilirsiniz onu göstereceğim size. <clears throat> Çok zor bir işlem değil ama genelde insanlar bunu bilmiyor tabii ki. Güncellemeyi aldı. Ekranımız kapandı.
<clears throat> Güncellememiz alındı. Şu anda kırk sekiz nokta kırk dört, kırk sekiz on sekiz. Ben fan ayarlarımı da değiştirdim. <clears throat> Şöyle yaptım. Zaten bu kartlar çok ısınmıyor. En düşüğü yüzde yirmi beşe çektim. Zaten kartların maksimum sıcaklıkları da bu kadar. elli beşlerde dolaşıyor. Birazdan bu değerlerde düşecek. Fanları daha yeni çalışmaya başladı. Bakın şurada fanlarınızı sıfır olarak gözüküyor. Daha yeni fanlar dönmeye başladı. Hatta ba- bazen duruyor.
Şu anda dengelendi. kırk sekiz nokta kırk dokuz, kırk sekiz nokta otuz dokuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda iki C P U'lu deniyorum. Yani sisteme ekstra bir ikinci C P U taktım. N B Miner'da kazıyorum. Zaten size ayrıntılı bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın şu C P U'yu kullanıyorum. Araya bir tane röle yaptım. O da bunu besliyor. Bu kendi orijinal C P U'su, anakartı besleyen. Bir de bu iki ekran kartını besleyen. Şu anda bu da sadece bakın kablosuna görün siyah. Direkt bu C P U'ya geliyor. Bakın diğer kablolar renkli. Şuradaki C P U'ya geliyor. Onun kabloları renkli. Bakalım şu taraftan gösterebileceğim mi? Onlar kılıflıymış. Ama şuradan aradan bakarsanız o renkli kabloları, diğer C P U'nun da siyah. Ee, burada yaptığım şey, şöyle ışık açayım. Riser'ın beslemesini de şöyle diğer ayrı C P U'dan aldım. Sadece data gidiyor. Bakın sadece şu kırmızı kablo gidiyor. Ee, diğer güç kabloların hepsini diğer C P U'dan aldım. Şu anda herhangi bir çalışmasıyla ilgili bir problem gözükmüyor.